Arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. Türkiye'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Evet, gün geldi çattı. Bakın Aydınbey Kingspalast Oteli'ndeyiz. 5 yıldız bir otel. Gelin hep beraber içeri girelim ve oteli biraz inceleyelim. Ben çok memnun kaldım. Hanım da çok memnun kaldı. Şimdiye kadar yani gerçekten her şey 10 numara 5 yıldız. Hoşumuza gitti. Yani reklam edilecek bir şey bulamadık. İsviçre titizliğimizden aradık aradık bulamadık. Gerçekten personel 10 numara 5 yıldız. Çocuklar gerçekten güzel çalışıyorlar, koşturuyorlar, hizmet ediyorlar. Helal olsun yani. Tabii ki hepsine şimdiden ben de teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel karşıladılar bizi misafir olarak. Allah razı olsun. Şimdi burası resepsiyon. Burası girişi tabii ki. Güzel, büyük. Girişi çok büyük. Geldiğiniz zaman ilk önce burada alkolsüz şampanya var. Dinleniyorsunuz. Bavullar odaya çıkarılıyor ve odanız gösteriliyor. Odada safe var, buzdolabı var, içecek var, meşrubat var. Gerçekten güzel. Otelin içine girdiğimiz zaman sola saptığımız zaman dükkanlar var burada. İleride barlar var. Patiseri var sol tarafta. Sağa saptığımız zaman Meksikan lokantası var. Bir kat yukarıda İtalyan lokantası var. Bunları keşfettik. Daha fazla lokanta var. Onları da keşfedince herhalde bir video daha çekerim size. Size şöyle bir göstereyim. Gözlük dükkanı var. Alışveriş mağazaları var. Çeşit türlü. Merhaba. Burada oturmak, kafa dinlemek için yerler var. Tabii ki bar da var. Arka tarafta bir bar daha var. Karşı lokanta Meksikan lokantası. Biraz evvel söylediğim gibi İtalyan lokantası yukarıda. Hanım oradan rezervasyon yapmış. Bu akşam İtalyanca yemek yiyeceğiz. Ve geri dönelim, bir aşağı inelim. Her türlü alışveriş imkanları da burada var tabii ki.
Bu akşam gala Abend var. Gala gecesi. Berber var. Bugün gittim, çok memnun kaldım. Ve gala gecesi için burada hazırlık yapılıyor şimdi. Arkadaşlar hazırlık yapıyor. Evet. Tabii ki resim çekme imkanlarınız da var burada. Güneş batarken diyor. Her akşam resim çekiyorlar ve süper resimler var. Bu imkan da burada var tabii ki. Kolay gelsin. Buradan dışarı çıktığımız zaman bahçeye çıkıyoruz. Tabii ki havuzlar var, çeşit türlü. Bugün biraz inceledik. Çocuklar için çok imkanlar var. Yani ufak çocuğunuz varsa gerçekten burada canı sıkılmaz. Ben öyle gördüm. Ve gala gecesi için bakın her şey 10 numara 5 yıldız. Yani burada çalışanlara helal olsun. Tekrar tekrar söylüyorum. Teşekkürler böyle günleri bize yaşattıkları için. Karşıda kayma yerleri var çocuklar için. Mini kulüp var biraz evvel söylediğim gibi. Ve şu güzelliğe bakın. İnsan burada resmen yaşlanmaz. İtalyan restorantı ta yukarıda olması lazım. Terasta olması lazım. Arkadaşlar hazırlık yapıyorlar. Üstte Meksikan var. Bir üstünde İtalyan lokantası var. Tabii dışarıda yeme imkanımız da var.
Sahilden çekim yaptım. Ona da bakabilirsiniz. Tabii ki sahilde de lokanta var. Orasını da size çekmek istiyorum. Ve burada bakın, burada bir havuz var. Burada bir havuz var. Arkada ufak, çok ufak bebekler için havuz var. Bir yukarısında tekrar havuz var. Otelin ismi Aydınbey. Manavgat'a ait. Şimdi bana sorarsanız bir daha gelir misin? Muhakkak gelmem lazım. Gelecek seneye şöyle planlıyoruz. Yani bütün ailece buraya gelmek istiyoruz. Çocuklarla beraber, torunla beraber. Yani burada bir 10 gün daha geçirmek istiyorum. Ama zannederim birkaç kere gelirim ben. Memnun kaldığım zaman gelirim. Yemekleri çok kaliteli. Bunu da unutmadan söyleyeyim. Çok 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 memnun kaldık. Gerçekten bizde İsviçre titizliği vardır. Ama ne kadar yanlışlık arasındaysak bulamadık. Ama lütfen şu güzelliğe bir bakın. Yani ve yer var. Yani böyle iç içe değil her şey. Unutmadan da söylemek istiyorum. Odada gayet kapı açık olduğu halde rahat ve sessiz. Yani yan gürültüler yok. Dinlenebiliyoruz, uyuyabiliyoruz. Bu her otelde de aynı değil. Bunu buraya gelenler bilir. Kolay gelsin. Burası otelin çıkışı arkadaşlar. Ve buradan plaja gidebiliyoruz. Burada sol tarafta yine yeme içme imkanımız var. Burada genelde tavuk yapıyorlar. Mangal tavuk, salata filan kendiniz alabilirsiniz. Ve burada her gün gözleme var. Evet.
Burası otelin girişi. Tabii ki herkes lap diye gelemez. Burada devamlı görevli var. 24 saat birisi var burada ve dikkat ediyorlar herkes giremesin diye. Buradan aşağı indiğimiz zaman plaja iniyoruz. Evet arkadaşlar, burası böyle. İnşallah bu video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bana bir like verin, yorum yazın. Abone olmadıysanız abone olun. Tabii ki gurur duyarım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ve Türkiye'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Artık bilmiyorum beni nereden seyrettiğinizi. Bütün dünyaya buradan kucak dolusu selamlar olsun. Bu güzel görüntülerle hayırlı akşamlar diliyorum. En sonunda ne diyorum? Sıhhat sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.